Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube kanalından yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Memiş'in, fırtına öncesi sessizlik, hazırlık yapmalı, diyerek açıklık getirdiği hususlar dikkat çekti. İşte Memiş'in gram altın, dolar, euro, ons altın, gram gümüş, ons gümüş tahminleri. Finans analisti İslam Memiş kendine ait YouTube hesabından önemli analizlerde bulundu. Memiş, BIST 100 endeksinde rekor tazelense bile bir yorgunluğun olduğunu belirtti. Borsa yatırımcılarına uzun vadeli yatırım yapanlar için bir problem olmadığını belirterek kısa vadeli yatırımcılara dikkatli olması konusunda uyardı. Dolarda yukarı yönlü atakların olabileceğini belirtirken bu atakların agresif ataklar olmayacağını, kademeli olarak artışın süreceğini belirtti. Euro tarafında yaşanan her düşüşün alım fırsatı olduğunu belirten İslam Memiş, dolardan uzak durulmasını tavsiye etti. Memiş, eline yeni dolar geçen, geçecek olan ya da mevcut elinde dolar olan yatırımcıların dolarlarını sterlin veya euro para birimine ya da altın gümüş gibi farklı yatırım araçlarına çevirmesi gerektiğini belirtti. İslam Memiş, gram altında yeni rekor için tarih verdi, ons altın tarafındaki baskılanma da geriledi. 1890 dolar destek seviyesi çalışacak gibi. 1902'ye kadar geriledi, aşağıda 1890 dolar seviyesi var. Bu geri çekilmeler dolar üzerinden veya euro üzerinden parite yapacak yatırımcılara fırsat sunuyor. 1890'lu seviyeler kalıcı olmayacaktır. Ekim itibarıyla 2000 üzerinde hızlı ataklar öncesi buraları değerlendirmek gerekiyor. Ekim'de 2150'yi görebiliriz. Yılın son çeyreği için hazırlık yapanlar bu düşüşleri değerlendirmeli. Bu gerilemenin sebebi dolar endeksidir ve bu düşüşler kalıcı değildir. Gram altın TL'de 1660'lı rakamlar hiçbir şey ifade etmiyor. Gram altın Türk lirası fiyatları 1712 Türk lirası, 1719 TL 50 liralık makas geçerliliğini koruyor. Bu makas artık düşmeyecektir. Hem bozduranlar hem alacaklar için önemli bir uyarı. Gram altın Türk lirası ekran ve internet tarafında en az 50 liralık makas olacaktır. Talep ne kadar oluşursa makas aralığı bir o kadar açılacaktır. Sanalda altın yatırımı yapan arkadaşlar da bankacılık uygulamasından makas aralıklarına bakabilir. Gram altın TL'de serbest piyasalarda 1751 lira görüldü. Gram altın TL'de fiyat farklılığı oluştuğu için 1700 altında fiziki tarafta bir işlem beklemiyorum. Sanal ortamda olabilir 1660 ama fiziki tarafta 1700 altında rakamlar beklemiyorum. Ekim ayı itibarıyla gram altında 1800'lü rakamları konuşacağız. 1820, 1880 Türk lirası rakamları oluşacaktır. Altın fiyatlarında dalgalı seyir sürüyor. Üst üste rekorların gelmesinin ardında geri çekilen altın fiyatlarının yön arayışı devam ediyor.
Dış piyasada Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler altını baskılarken iç piyasada bu etkiden nasibini alıyor. Peki önümüzdeki süreçte altın yatırımcısını neler bekliyor? Altın fiyatlarına yatırım yapılır mı? Bu fiyatlardan altın alınır mı? Yıl sonu altın fiyatları hangi seviyede olacak? Piyasa ve altın fiyatları ile ilgili açıklamalarda bulunan altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk vatandaşlarının akıllarındaki soru işaretlerini giderdi. Yıldırım Türk altın fiyatları ile ilgili çarpıcı bir açıklamada bulunarak, kimse ne olduğunu anlamadan fiyatlar artacak, dedi. İşte altın fiyatları ile ilgili merak edilen tüm detaylar. Altın fiyatlarının neden düştüğüyle ilgili değerlendirmelerde bulunan altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, altın fiyatlarını dış piyasa itibarıyla değerlendirdiğimizde altının olması gereken yerden biraz daha aşağıda olduğunu görüyoruz. Bizim beklentimiz ons altında 1985 dolar direncinin kırılması yönündeydi. Faiz baskısının etkili olduğu bir dönemi yaşadık. Artık faiz artırımının sonuna gelindiği bir döneme giriyoruz. Bu noktada Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler Fed'in elini rahatlatmış durumda. Yani Ağustos ayında toplantı yok, Eylül ayındaki toplantıda da faiz artırımı gündemden düşmüş gibi görünüyor. Bu gelişmeler altın fiyatları üzerinde negatif bir etki yapıyor, diye konuştu. Dış piyasada altın fiyatlarının baskılandığına dikkat çeken Mehmet Ali Yıldırım Türk, bu noktada Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinden çıkış başladı. Bu durum bir faiz baskısı oluşturdu şeklinde algılanıyor. Artık faiz artışlarının düşürüleceği bir döneme giriyoruz. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ile Çin, Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginliklerin ve enflasyonun altın fiyatlarını etkilemesi beklentisi var. Bunun yanında da Kuzey Kore'nin dünyayı savaş ile tehdit etmesi konuları var. Bunların aslında hepsinin altın fiyatlarını etkilemesi gerekiyor. Ama bu konular şu anda fiyatlamaya girmiyor. Bu durumunda ben baskılanmış bir altın fiyatı oluşturulduğu kanaatindeyim. Bunun yanında dünya ticaretinde doların etkisinin düşmesi de altın fiyatlarını etkilemesi gerekiyor ama henüz bu durumda fiyatlanmış değil. Fakat bunun yayında merkez bankaları altın alımına devam ediyor, ifadelerini kullandı. Ons altın fiyatlarının kimse anlamadan birden yükseleceğinin altını çizen Mehmet Ali Yıldırım Türk, dış piyasada Eylül ayındaki FED toplantısı etkili olacak. Çünkü ondan sonraki toplantılar için faiz arttırılmama kararı çıkabilir. Bunlar hep altın fiyatlarını destekleyecekler gelişmeler. Bir anda bakacaksınız ki altın fiyatları fırlamış. Kimse ne olduğunu anlamayacak, her şey birden olacak. Yani önümüzdeki süreçte altın sürprizler yapabilir. İleriki dönemde çok kısa bir süre dış piyasada altının yeniden yükseleceğini söyleyebilirim, dedi. İç piyasa hakkında da açıklamalarda bulunan Mehmet Ali Yıldırım Türk, içeride son alınan tedbirler piyasaları bir miktar tedirgin etti.
İthalatın düşürülmesi konusunda altına bir kota getirilmesi gündeme geldi. Kota getirileceği açıklandığı zaman altının iç piyasa fiyatı dış piyasa fiyatına göre kilogram, dolar bazında 250 dolar civarlarında seyrederken bir anda 1500 dolarlara çıktı. Fakat sınırlı kota olacağı belirtilmesinin ardından o civarlarda kaldı fiyatlar. Parantez açmak gerekirse altın ithalatını oluşturan gerekçeler yüksek enflasyon olarak öne çıkıyor. Bu durumda vatandaş ise ister istemez elindeki parasını korumak adına altına yöneliyor. Önümüzdeki süreçte de dolarda gerçekleşecek olan yükselişle birlikte çarpan etkisiyle şu anda 1720 lira seviyesinde olan gram altın 1800 lira seviyesine kısa sürede çıkacaktır. Vatandaş da bu bilinçte olduğu için eski alışkanlıklarını sürdürerek parasının değerini altın alarak koruma yoluna başvuruyor. Bunun yanında yarım gram altın üretiminin durdurulması da şu an için piyasada altın alım talebini arttırmış durumda, diye konuştu. İç piyasada beklenen gelişmeler hakkında da bilgi veren Yıldırım Türk, borsaya ilgi artmış durumda. Yabancı yatırımcıların borsaya döndüğüyle ilgili duyumlar alıyoruz. Bunun yanında orta vadeli ekonomi programı Eylül ayında açıklanacak. Orta vadeli ekonomi programı dışında Türkiye'nin ikinci yüzyılı için 5 senelik bir kalkınma planı üzerinde çalıştığı da söyleniyor. Dolayısıyla piyasalar bu gelişmeleri bekliyor. Bunun yanında Moody's'in Türkiye'nin kredi notunu düzeltmesiyle ilgili bir beklenti var. Bu durum gerçekleşse bile piyasaların buna bir reaksiyon göstereceğini düşünmüyorum. O arada kur korumalı mevduat hesabı uygulaması devam ediyor. Döviz fiyatlarında yaşanan dalgalanma sebebiyle kur farkından dolayı paramı korurum şeklinde düşünen vatandaşların ilgisi sürüyor, dedi.